Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün böyle bir geri dönüşüm tabak e, yapacağız. Yani eski bir tabağı yeniden dönüştüreceğiz. Yani bir duvar tabağı olabilir. E, servis tabağı olarak kullanabilirsiniz. E, tabii vernik atmanız gerekiyor servis tabağı olarak kullanmadan önce. E, yalnız tek şeyi, e, püf noktası üç hafta sonra kullanmanız gerekiyor. Yani üç hafta fix olmasını bekleyin. E, bu arada bulaşık makinesine tabii ki atmayacaksınız. Evde yıkayabilirsiniz. Ee, ya da duvar tabağı olarak da kullanabilirsiniz. O yüzden e, eski tabaklarımızı değerlendirebiliyoruz. Ben böyle selfie boya kullanacağım arkadaşlar. Bu da vernikli bir boyadır. Antik beyaz boyamızın adı. Bir de elimde kalan şu şekilde e, böyle blue blank e, desenli bir pirinç kağıdım vardı. Onu kullanacağım. Şimdi boyamı tabağımı sıktım. Buradan direkt şöyle bir pompon fırçayla şu şekilde çok fazla e, şey yapmadan, e, boyayı çok almadan, eğer ki boyayı da çok alırsanız şöyle birazcık azaltın. Bunu bu şekilde e, iki kat, üç kat, ne kadar katta kapanırsa kapatabilirsiniz. Zeminin beyaz olduğu için beyaz boyayla da çok çabuk kapatacağım. O yüzden ikinci katta kapanmış olacak. E, aralarında da şöyle kuruma süreleri beş altı saat olabilir. E, fönle kurutuyorsanız bir iki saat bekleyin. E, sonrasında ikinci katı atabilirsiniz. E, sadece vernik atmanız için e, beklenen süre bir gün. Boyama işlemi bittikten bir gün sonra e, verniklemeye geçebilirsiniz. Evet. Bu şekilde beyaz renkli boyayla zeminimi kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ikinci katta kapattım. E, tabağımda beyaz olduğu için. Ya şimdi ben bir işi yaparken şöyle bir şey var. Hiçbir zaman program yapmıyorum. Yani bu işe şunu yapacağım, bunu yapacağım demiyorum. O yüzden e, beyazı boya, boyarken aklıma geldi. Lacivert boyam var elimde. Bir de glaze'im var. Poşet doku yapmaya karar verdim alt zemine. Çok dümdüz geldi çünkü bana. E, o yüzden şöyle birazcık lacivert boyamdan alıyorum. Bakın az döktüm. Görüyorsunuz. E, glaze koyuyorum. Hemen hemen onun kadar, boya kadar. Sonra bunu böyle biraz karıştırıyorum. Zaten sıvı bir kıvam elde ediyorum. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle görünüyor herhalde. Evet. Ee, sonra bunu tabağıma şöyle criss cross şeklinde, yani çarpı şeklinde fırçamı atıyorum. Şöyle. Yani biraz daha glaze alalım. Rengi biraz daha açılsın. Şöyle.
İyice her yere gelmesini sağlayın boyanızın. Ve bakın şu şekilde yaptıktan sonra poşetimi şöyle kırıştırıyorum, görüyorsunuz. Ve objeme yerleştiriyorum. Şöyle elimle de hafif bastırıyorum. O kırışık olan dokunun orada çıkmasını sağlıyorum. Şöyle hafif de şöyle yaparsanız daha güzel görünüyor. Dokular daha güzel çıkıyor. Bakın. Buradan bile görebiliyorum. Evet, şöyle çok güzel bir doku oluştu. Sonra bunu kurutmaya bırakacağız şimdi. Evet arkadaşlar, tabağımız kurudu. Yalnız e, tabağın deseni, şeyi, dokusu çok güzel oldu gerçekten. Yani bu şekilde bile duvarda kullanabilirsiniz hiçbir şey yapmadan. Tabii ben teknik e, burada göstermek istiyorum size. Şimdi desenim şöyleydi. Bakın görüyorsunuz üstüne lacivert bayağı bir koyu düşecek. Ee, ama ben tabii zeminin biraz hareketli olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Sonra aklıma başka bir şey daha geldi. Bunun üstüne bir daha ben poşet doku yapacağım. O yüzden tabağıma beyaz sıktım. Gene alt zemini boyadığım beyazda. Bu sefer üstüne gene glaze koyacağım. Bakın şöyle. Biraz daha glaze atıyorum içine. Ve sonra böyle tül gibi olsun arkadaşlar. Yani az, çok fazla değil. Glaze'iniz biraz bol olsun. Ee, üstünü biraz beyazlatmak istiyorum. Ee, poşet doku üstüne tekrar poşet doku yapıyoruz. Bu çok yapılmış bir teknik değil. Şu anda benim aklıma geldi ve ben o şekilde yapıyorum. Yani tamamen doğaçlama arkadaşlar. Yani bu yapılan bir teknik olmayabilir. Belki hani görmemiş olabilirsiniz ama ben böyle genelde farklı teknikleri denemeyi seviyorum. Evet, gördünüz, çok tül gibi bir beyaz attım. Tekrar bakın, e, poşetimin temiz olan kısmını şöyle kırıştırıyorum elimle. Bakın gördünüz, kırıştırdım. E, temiz olan kısmını da bu şekilde üstüne tekrardan bakın. Evet. Güzel çıkıyor. Evet, elimle şöyle hafif de dokunun iyice çıkmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şöyle siz de böyle yapabilirsiniz, korkmayın.
Ve şuradan bir bakalım. Evet, çok güzel oldu. Bakın şimdi görüyor musunuz? Hem altta lacivert var, üstünde beyaz var. Kuruyunca daha da net çıkacak. Elimle de şöyle biraz daha bakın beyazı alabilirsiniz. Şu şekilde e, poşetinize doku oluşturun. Mesela e, şurası şöyle kırışık güzel oldu. Şöyle yapıp bakın şöyle görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir doku elde ettik. Zemin elde ettik, öyle söyleyelim. Zemin yapıyoruz biz şu anda çünkü. Tamamen açıp koyulaştırmak sizin elinizde. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Koyu da kalabilir miydi? Tabii ki kalabilirdi. Ama ben desenimden dolayı tekrar üstüne beyaz gitmek zorunda kaldım. Siz koyu da bırakabilirsiniz. Deseninize uygun olarak zemin hazırlayın. Evet arkadaşlar, şu şekilde desenimizi, şey, de, dokumuzu hazırladık. Kurumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi tabağımız kurudu. Şöyle peçet şeyi, e, pirinç dekupajı şu şekilde kestim kenarlarından. Sonra şöyle arkasına hafiften bir su sıkıyorum. Biraz incelsin diye. Sonra tutkalımı e, yapıştırmak istediğim yere şu şekilde sürüyorum. Önce. Yani ben pirinç dekupajları da ıslatıyorum arkadaşlar. Daha ince duruyor, daha güzel duruyor. Evet, şöyle bakın. Bir noktadan yapıştırıyorum. Tabii biraz inceldi. Şu şekilde elimle de destekliyorum. Evet. Evet, gayet güzel duruyor. Desen sanki çizilmiş gibi oluyor arkadaşlar. Mutlaka ıslatın. Pirinç dekupaj da olsa mutlaka ıslatın zemine. Yapıştırmadan önce.
Bu şekilde desenleri yerleştirmeye devam edin. Evet arkadaşlar, ben bu kadar yapmak istiyorum deseni. Bu, bu şekilde, yani daha fazla doldurmak istemiyorum e, tabağımı. E, sadece kenarlarına biraz kahverengi böyle bakır vuracağım arkadaşlar. Biraz renk versin diye. Şöyle elimde antik bakırım var. E, biraz kahveye çalan bir bakır bu. Bunu da şu şekilde biraz kapağına dökün. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Bakırımızı şöyle aldık. Koyu kahverengi bir bakır bu. Şöyle bir fırçamız var. Stencil fırçamız. Onu da kuru ağzı tabii bunun. Sonra biraz bakırımızdan aldık ve şöyle fırçamızı peçetede suyunu alıyoruz. Ve sonra kenarlarına şu şekilde vuruyoruz. Şöyle. Gelişi güzel arkadaşlar. Biraz ince, biraz kalın. Şöyle vurabilirsiniz. Ama her defasında mutlaka peçeteyle fazlalığını alıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde işimizi finalliyoruz. Bunu dediğim gibi servis tabağı olarak kullanabilirsiniz veyahut duvar tabakları, birkaç tane daha çalışırsınız yan yana. Üçlü dörtlü şekilde duvar tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Güle güle kullanın şimdiden.